Günümüzde, gelişen teknoloji ve ulaşım imkanları sayesinde, hacca gitmek oldukça kısa sürüyor. Müslümanlar tarafından kutsal olarak kabul edilen topraklara, hava yolu ile çok rahat bir şekilde gidiliyor. Osmanlı döneminde ise, şimdiki teknoloji ve ulaşım imkanlarının hiçbiri var olmadığı için, hacca, kara veya deniz yolu ile gidilirdi. Hac yolculuğu, büyük kervanlar eşliğinde tertiplenirdi. Hacı olmak isteyen Müslümanlar, oldukça meşakkatli ve tehlikeler ile dolu olan bu yolculuğu, 9 ay boyunca sürdürürlerdi. Yavuz Sultan Selim'in, 1516 ve 1517 yıllarında, Suriye ve Mısır'ı fethetmesiyle birlikte, Hicaz bölgesi de, Osmanlı hakimiyeti altına girdi. Mekke ve Medine'nin hizmetkarı ünvanını alan Osmanlı padişahları, bütün İslam dünyasını ilgilendiren, hac ibadetinin mesuliyetini de üstlendiler. İstanbul'dan hacca, kara veya deniz yolu ile gidilirdi. Hac yolculuğu, o dönemlerde, oldukça meşakkatli ve uzun sürmekteydi. İstanbul'dan hacca gidiş dönüş, yaklaşık olarak 9 ay sürerdi. Bu kutsal yolculuk esnasında, bir sürü tehlike de söz konusu olurdu. Hacılar bazen, müstakil olarak yolculuk yapsalar da, güvenlik nedeniyle, genellikle, büyük kervanlarla, ulaşım sağlanırdı. Üsküdar'dan, törenle hareket eden hac kervanları, yaklaşık olarak 2 ayda, Kahire veya Şam şehirlerine varırlardı. Bu iki şehirde hazırlanan, 40 veya 50 bin kişiden oluşan, hac kervanları, Emiri Haç adı verilen görevlinin idaresinde ve askeri birliklerin koruması altında, Haremeyn'e doğru hareket ederlerdi. Osmanlı padişahlarının en önemli görevlerinden biri, yolculuk esnasında hacıların güvenliğini sağlamaktı. Kervanların yol boyunca güvenliğini sağlamak için askeri tedbirler yeterli olmadığından, bedevilere, hac kervanlarına saldırmamaları için surre adı verilen hediyeler ve paralar dağıtılırdı. Çölde eşkıyalık yapan bedevilere hediyeler verilmek suretiyle fazla bir kuvvet bulundurulmadan, haç yolu emniyeti ve Osmanlı İmparatorluğu'nun o topraklardaki meşruiyeti sağlanmıştır. Yolculuk esnasındaki en önemli meselelerden biri de, kervanlara yeterli sayıda deve temin edebilmekti. Çeşitli Arap kabilelerinden develer kiralanır veya satın alınırdı. 3. Murat zamanında, Şam kervanının deve ihtiyacını karşılamak için özel bir vakıf bile kurulmuştu. Her hacı adayı, kendi ihtiyacını kendisi karşılamakla yükümlüyken, fakir olanlara devlet yardım ederdi.